Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız anamla biz kendimizi pek iyi hissetmediğimiz için Buğra bugün şekerimizi aldı, geldi.
Kahvaltı da çekemedik.
Evet.
Çekecektik ya.
Hiç gücümüz yok arkadaşlar. Ye- Şey kanepelerin ikisine yattık yuvarlandık. Buğra bize çiğ köfte almış. Şey Adıyamanlı çiğ köftesi çok güzel oluyor arkadaşlar.
Oo.
Buğra bize lavaş yapsın da yiyelim. Neredesin Brili? Brili'yi çağırın Brili. Brili güzel yapar. Limon var mı? Varmış. Neyse evde de limon vardı. Böyle limonu sıkacağım. Bir çiğ köfte asmr yapak sizinle. Ne diyorsunuz? <laughs> Seviyorsunuz siz böyle şeyleri. Brili hadi dürümlerimizi hazırla.
Sandalye alaydım Buğra.
Sen güzel hazırlarsın.
Ya bir git ya.
Hadi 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 hadi.
Başıma bela mıdır nedir?
Hadi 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 Brili sen güzel yaparsın. Niyecik? Kameraya mı görünmek istemiyorsun? Ne yapıyorsun? Görünmek istemiyorsan çekme tombiş. O hazırlasın bize.
Tamam çekmeyeyim o zaman.
Ha bu da şeyi herhalde.
Nar ekşisi.
He, nar ekşisi.
Bunun da şey rengi böyle mi oluyordu ki ya?
Tabii.
Yok kız bu çok kırmızı lan.
Ya sen ne biliyorsun ya?
Biraz bordoya yakın oluyordu gibime geliyor ama. Dolaptaki limonu da getireyim de ben böyle bol limon sıkmayı çok severim. Bir de şey tripodumu getireyim.
<laughs>
İlahi tombiş. Böyle güzelce ne yapsın da bol da limon sıkayım şöyle bir.
Ay.
Nar
Ha,
Yeter mi?
ekşisi.
yeter. Ha, yeter yeter.
Hmm.
Ha.
Şey yok herhalde. Limon.
Hı.
Aha şurada.
Altını tut.
Hmm.
Ha.
Verdim şey yaptım.
Tamam. Şurada.
Hatta onu ha, şöyle yapak da.
He.
Şimdi ben günü öyle yapmadım.
He tabii değil mi kız? Kendilerinkini farklı yaptılar, benimkini farklı yaptılar.
Ha. Marul.
Hmm.
Üstüne limon sıkmıyor mu Buğra?
Aa, şundan da dökmemiş Buğra bana.
Onunkini ucuzundan yaptım.
Vallahi benimkine hiç özenmedi kız. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ay.
İstiyor mu Tombiş?
Daha yok ondan koyma. Limon
Limon
Çok güzel.
sık.
mu istiyor?
He.
Hmm.
Limon sık. Yeter. Yeter böyle.
Sen seviyor musun?
Hmm.
Seviyorum da o kadar değil. Ha. Aa.
Eline sağlık, teşekkürler.
Acı çok güzel.
Ha, afiyet olsun.
Hmm. O kadar güzel ki.
Tamam ben alırım sen ye.
Hmm. Kız bu şey güzelmiş. Biz niye eve almıyor?
Bunlar ikisi güzel zaten.
Kızına da konuluyor Merve.
Ha. Senin cihazın.
Hmm. Çok güzel. Çiğ köfte de çok güzel. Hmm. Bu benim hoşuma gitti. Şöyle o. Hmm. Çok acı değilmiş ama.
Hı. Orta istedim yiyemezsiniz zaten.
E Sen de alınca böyle alıyordun.
Hı?
Acılı yiyemezsiniz ki siz.
Çok güzel. Hmm.
Önce limon var.
Of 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 of. Ne zamandır canım çiğ köfte de istiyorduk. ha. Bakma bayramda açık değildi arkadaşlar. Bugün açılmış. Kız ben yine zıbarıp yatmışım. <laughs> Yine kalktım yine mallaştım bir terledim bir bayıldım. Aldım elime dondurma dondurmayı yiyeceğim vallahi. Kız hava iyice ısınmaya başladı ha.
Bizim burada daha çok sıcak.
He burası da daha sıcak. Çiğ köfteyi yedim. İyi bir gömdüm. Ondan sonra geldim burada zıbarıp yatmışım. <laughs>
Şu da bıcır bıcır ediyordu o da etmedi.
He. Aracığım da zıbarıp yatmış. Burili yattı mı bilmiyorum.
Aa.
Hı, normalde de hiç huyum değildir böyle gün aralarında uyumak. Çünkü bana uyumak iyi gelmiyor arkadaşlar. Ya üstümüze bir ağırlık çöküyor ondan uyuyor. Bir şeyler oluyor da ben tövbe gündüz vakti uyumazdım. Aha iki seferdir üç seferdir zıbarıp zıbarıp yatıyorum kız oluyor da.
Ha. Hadi belki benim yaştan dolayı hani yaşlanınca insan şöyle bir kestirir oturduğu yerde bile kestirir biliyor musun?
Aa.
Ama sen
He hiç uyumazdım böyle gün içerisinde arkadaşlar. Yani şaşırıyorum kendime. Ben de mi yaşlanıyorum? Ne yapıyorum anlamış değilim kız.
ee, 30 yaşında he yaşlanıyorsun hemen.
Eyvallah.
Daha dur.
Nazar mı değil ne yapayım ben anlamadım arkadaşlar. İçim, içim bağrım yanıyor vallahi.
Sıcak sıcak hava sıcak. Hava sıcak Merve.
Hmm. Şimdi birazcık dondurma keyfi yapacağım böyle yavaş yavaş. Hmm. Ben geldim. <laughs> Şuraya koyayım. Baksana yanına şu çikolatadan koydum şuna.
Erimiş mi? Erimiş mi hemen?
Hani bunun fındığı nerede? Çalmışlar fındığını. <laughs> Hmm, gel. Bütün bisküvit getirdim. Ama şimdi kahve içecek. Televizyonda açak mı neydi?
Aç.
Burnumun şuraları bir kaşınıyor ki arkadaşlar.
Kavlamış hep.
Deli oluyorum ya. Ben soyuyorum o kavluyor. Ben soyuyorum o kavluyor.
Acaba dışarı çıktığında güneş mi yakıyor da kavlıyor?
Ve güneş kremi sürüyor.
Ben ne bileyim.
Niye öyle oluyor kızlar siz daha iyi bilirsiniz. <laughs> Ben bu işlerden pek anlamıyorum. Şuralarım şey yapıyor. Hmm. Gel de kahveni iç de çikolatan erimesin gel. Erimiş erimiş.
Ya niye sen de yan... Anam sen hiç servis yapmayı beceremiyorsun. Vallahi.
Aman kendi aramızda işte. Servis yapalım.
Bir an evvel homini gırtlak yiyeyim istiyor. Yani sunum yapmayı beceremiyorsun servis demişim. Ah bak şeyin bile çikolata olmuş bardağın.
Ay, olursa olsun neydi? Yok hiç yok oturuyor. <laughs> Bir de bisküvit banayım.
İnsan evde olunca da- canı da her bir şey istiyor ha.
Ha kız kurulasıca.
Vallahi.
Çalışırken bu kadar abur cubur yemiyordum yemin ederim ha.
Bir de zayıflamaya çalışayım ben.
Ya yiyorum da ha işte kaç tane yiyeceğim ki olmuyor.
Bak kız benim kiloma bak. Yelek nasıl oldu? Ha? Aa, şimdi bir tane daha beğendiğim bir şey var. Onda bir beden küçük alacağım. Onun içine giydireceğim.
Yok be bir beden küçük alma.
Yok, ee. Zayıflık
Aa bir tane etek aldıydım küçük olsun.
Hangi ötek?
O hiç giymeden hemen şeye verdik ya onu. Giysi dolabına koyduk.
Hayır.
Pembe etek.
O o zaman biraz acemiydim bu internet alışverişlerine. Ee, 38 beden miydi o da? Ama kalıbı çok çok dardı.
He bayağı darıdı.
Ve o zaman ben bu kadar kilolu değildim arkadaşlar. 56 kiloya düşmüştüm.
Yani nasıl biliyor musun? Baban kilosunda olsan anca olurdun.
He he. Hı hı aynen öyle. Böyle pudra renginde etiketi bile üstünde koydum vallahi kıyafet dolabına arkadaşlar.
He.
Çok güzel bir etekti. Ya 56 kiloya kadar düşmüştüm. Gene bile olmamıştı. En sonunda da kaldırdım şey dolabına attım dedim.
Kaç sene sakladın onu?
Zayıf birine denk geldi de dedim. He giyer de eskitir dedim.
He.
Şey şeyim olaydı işte o zaman çok acemi olmayaydım ben ona geri gönderirdim.
He bilmiyordum.
Evet.
İlk defa bir ayakkabı mı getirttiydin?
He öyle bir şey. Kitap kitap.
Tokat'tan geri göndermiştik.
He filodan.
He ayakkabıydı tabii.
He he yanlış ayakkabı geldiydi.
He onu da bir türlü şeyi alamıyorsun ki alasın kod numarasını.
He iade kodunu.
He.
Kız anam. Yok anam her şeyi öğreneceğim.
Ne strese girmiştin biliyor musun?
He kız. Valla.
O zaman üniversitede miydin yoksa yeni mi bitirmiştin?
Yok üniversitede değildim. Lise son falandı herhalde. Hatırlıyorum ben.
Ben de biliyorum. Araya araya şey yerini bulmuştuk.
Hı hı. He.
Burada yok muydu ki de buradan göndermedik de oradan gönderdik.
Ya koya Tokat'ta filo var.
He değişi, değişim için değil mi?
Orada aynı ayakkabı varsa değişim için oraya gittiydim. Orada da o ayakkabı yokmuş. İade etmeniz gerekiyor. İşte kargo şeyi buranın arka tarafında bilmem neresinde dedi. E biz Tokat'ı bilmiyoruz ki arkadaşlar.
He.
Sarı çiz.
O zaman bilmiyorduk.
Hayır sarı çizmeli Mehmet Ağa yani.
He, o zamanlar bilmiyorduk ama.
e tabii ki.
Tokatlıyız ama Tokat'ı bilmiyorduk.
Aynen öyle.
E şu anda Niksar'ın bilmediğimiz yerleri de var.
Vardır tabii. Yani biz öyle ne bileyim çok şey hmm, dip köşe gezen insanlar değiliz ki. Bizim gezdiğimiz yerleri görüyoruz. Marketler. Başka bir yere gitmiyor ki.
Marketleri geziyor, başka bir yer değil.
Bakma sen motor yapılıyken Buğra'nın sayesinde az buçuk yer gördük biz.
He,
Yoksa biz hiçbir yeri bilmiyorduk arkadaşlar.
aynen öyle. Bir Ayvaz'ın o taraf, Ayvaz.
He, aynen öyle. Şu Buğra motorunu hayırlısıyla bir yaptırırsa.
50. yıl. 50. yıl da yeni öğrenmiştik.
He, satıp tekrar bir motor alacak arkadaşlar. İnşallah o zaman yine güzel güzel yerlere götürür bizi.
İnşallah.
<laughs> Belki de arabayla giderim hep beraber giderim.
İnşallah hayırlısı olsun.
Aynen öyle. Hayırlısı olsun.
Evet.
iki gün sonra olsun diye boşa demiyorlar.
Evet.
Heh, kolamızı koyalım arkadaşlar.
Aha Buğra otur sen yerine.
Dün de dolmamızı yapmıştık biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu dolma nasıl yenir size onu <laughs> göstereceğim. Allah bak bir tek Buğra'nın tabağında çatal var arkadaşlar. Bizde çatal yok. Niye?
Bizde normalde masada olmaması lazım. Bağdaş kurman lazım.
Dur şimdi. Oo, bak tabağıma ekmeksiz yiyeceğim. Buğra ekmekle yiyor. Alıyorsun. Hmm.
Az ısırdın kız öyle olmaz o.
Ben öldürecek.
Bir dahaki Buğra.
Vallahi ne zaman ağzıma bir şey atıyorum benimle uğraşıveriyor. Bu da böyle yenir. Çataldan ne mış mış mış. Hmm. O kadar güzel ki. Anlaydı herhalde. Çok doldurunca pilav gibi oluyor. Bu neresi pilav gibi kız?
Yok kız, pilav gibi değil. Anna selam olsun öpüyorum seni kuzum ben.
Hmm. Dolma dediğin ha böyle dolu dolu olacak ki. Ağzına löp löp gelecek.
Gülme bozuk.
O zaman gideyim daha. Afiyet olsun.
Abi bu millet ne yapıyor ki?
İlahi bu ne?
Bak bak aha aha adamların köpek kulübesine bak bak.
Buğra beni bugün çok güldürdü. Oha.
Az kalsın çatlayacaktım.
He kız kamerayı kapattıktan sonra arkadaşlar vı, öyle yazıyordum az kala biliyorsunuz mu?
Durduramıyorum ki durduram.
He Buğra nasıl kolasını dikti tepesine de su doldurdu getiriyor bardağına. <laughs> Ay.
Lan oğlum.
Mosmor oldu.
Ee, anacığım da tutmuş beni şamarlıyor.
E ne yapayım durmuyor.
Adamlar bir fabrika yapmış. Labasının şeyi boyutu <laughs> bizim evin iki katı.
İlahi bu ne? Bakayım.
Bunlara baksana kanka adamların oturma yerlerine bak.
Nereye çekiyor Merve?
Sen çekiyor.
Bak bak. Evin içi bizim <laughs> bizim evden daha iyi.
İlahi burili. Ha. Neydi kanam? Akşama ettik. Hiçbir şey yapmadık bugün ha. Elimiz kolumuz da kalkmadı. Hem kız.
Bak aha adamların bekçi kulübesi bizim ev kadar.
İlahi burili.
Anam neydi Tuğra? İnşallah kendi evimizi verir Rabbim.
Yok bu lan para kazanmak zor mu kolay mı ben çözemedim.
Herkese. İçi sıra bize de.
Bizden var bir enayilik.
İlahi burili. Vallahi ben de biraz şüpheleniyorum.
Ulan ne ki dört dönümlük yer 7 dönümlükte açık alanı var 305 milyon. Bu bu şey yapmamış 30 milyondur diye Ankara'da.
İlahi burili. Ay, ay.
Millet ne yapıyor neydi?
Ben de anlamıyorum nasıl yapayım burili.
Vallahi.
Biz cahil kaldık onların arasında. <laughs>
Ben sana ne diyorum adamların it kulübesi bile 2-3 milyon o.
İlahi burili. Üf akşam oldu burası bir ferahladı ki kızlar.
He ya.
Vallahi.
Şimdi yazmasınlar altına köpek onun adı it değil.
Yandık içeride. Ha.
İlahi burili.
Vallahi hayvanseverler sana tepki gösterir.
He kuçu kuçu diyeceğim bir dahakine.
Öyle.
İlahi burili.
Bizde
İnşallah sabaha kadar durur.
Kimine göre köpek, kimine göre it, kimine göre evlat işte.
bizde sanayide dükkana aylık 12 bin lira istiyorlar diye dükkan düşünüyorum.
İlahi burili. Şimdi anacığım çamaşırlarını asacak.
Çayımızı içeceğim.
Buğra da çay demledi. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra da başka hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar.
Ben artık herhalde gün battı hasret.
He. Ay, Tombi sen gündüz de akşama kadar uyudun. Aa, şimdi yine sabaha kadar uyursun.
Ne yapayım ya yoruluyorum. Hı. Karnım ağrıyor.
Hmm.
Bir çiğ köfte yedik. Karın ağrısına sürekli tuvalette yok. <laughs> İlahi. Neyse anam bacım sizlere de artık burada veda edelim. Başka bir şey yap.
Zaten çok güldük.
He, bugün çok güldük. Az kala öyle yazacaktık. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne?
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Kanallarımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Kız. Hadi Allah'a emanet olun.